EcuFast'ten merhabalar, herkese günaydın. E, bugünkü misafirimizlerden biri e, iki bin on altı model Golf yedi bir iki T S I motora sahip. Aynı zamanda D S G şanzımana sahip bir araç. Misafirimizin bizden talebi aracının hem performans olarak zayıf olduğu hem de D S G şanzımandaki malum bildiğiniz geçişlerin çok çabuk olduğunu, e, bunun giderilmesi yönündeydi. Biz aracımıza ekonomi ve performans yazılımımızı uyguladık. bir iki yüz beş beygir aracımız yüz otuz beygire çıkıyor. E, torku da yüz yetmiş beşten iki yüz on beş Newton metre torka çıkıp aynı aracın bir dört motorundaki iki yüz Newton metre tork bandını aşmış oluyor. E, D S G şanzımanımızı da optimizasyon yazılımıyla yeniledik. Artık birinci vitesten ikinci vitese geçişler üç dört kilometre süratte değil de on yedi, on sekiz hatta on dokuz kilometre sürat bandında gerçekleşecek. Ciddi anlamda şanzımana, kavramaya faydası olan bu uygulama. Mutlaka D S G şanzımana sahip araç kullanıcılarının yaptırması gereken bir uygulama diye de altını çizelim. E, misafirimize teşekkürler bizi tercih ettiği için. E, EcuFast ekonomi ve performans yazılımlarını siz de aracınıza kazandırmak isterseniz bizim iletişim numaramızdan bizimle irtibata geçebilirsiniz. EcuFast Gaziantep beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. Hoşçakalın.